Güçlüklerle savaşmak. Hangimiz zaman zaman dünyanın üstümüze üstümüze geldiğini zannetmedik? Hangimiz kör ve bir kuyuya düştüğümüzü ve bir daha çıkamayacağımızı varsaymadık mı? Çözümsüzlükler içine düştüğümüz, bir daha düzeltmeyeceğimiz böyle gideceğini zannettiğimiz hepsini yaşadık. Hepsini yaşıyoruz. Daha yaşayacağız. İnsanlık hali. Bütün günlerimiz iyi geçseydi o iyilerin kıymetini anlayabilir miydik? Mutluluk zaten bir kibrit alevi kadardır. Çabuk geçer. Önemli olan o alevi sürecindeki mutfağını da doya doya yaşamaktır. En mutlu olduğumuz anda bile kendimizi üzecek, sinirlendirecek bir şey mutlaka buluruz. Ömrümüz bir bakarız ki bir süre hiçler uğruna bitip tükenmiş. Büyüklerimizin bir sözü vardır. Gül gününü gül etmektir. Olur olmaz her şeyi dert etmek hem kendinizi hem de ailenizi, çevrenizi sıkmaktan başka bir şey değildir. Elimizdeki imkanın kıymetini bilelim. Lütfen kendinizi sevin, ailenizi sevin, yorum yazarak paylaşın.